Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler deyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine güzel bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait şahane bir bebek battaniyesi tasarladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Tasarım el işi güncesi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlarım. Zincirimizi çekiyoruz. Zincirimizin üzerine bir sıra taban oluşturalım. Hemen zincirimizin üzerine iki kere de çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı örnekler alt taban olmadan kasma yapabiliyor. Bu tasarım da onlardan bir tanesi. Ben trabzan yaptım. Sizler sık iğne de yapabilirsiniz. Yarım trabzan da yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yapacağınız hangi alanda kullanmak istiyorsanız örgünüzün bitişinde de aynı şekilde bir sıra üst taban alt taban olarak tamamlar bitirirsiniz arkadaşlarım. Evet. Hemen trabzanımızı tamamladım. Üzerine örneğimize başlayalım. Evet. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Hemen ilk trabzanıma bir tane trabzan yaptım. Tığın üzerini sardım arkadaşlarım. Hemen burada yapacağım işlem, bir tane daha trabzan yapıyorum ve bir tane daha yapıyorum. İki trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. İki tanesi kenar trabzanı. Şimdi bu iki trabzanın zemin olarak kullanacağız. İki trabzanın belinden geçiş yaparak bu şekilde dört tane trabzan yapalım arkadaşlarım. Bu arada örneğimiz iki renk. Ben iki renk ile tasarladım. Tek renkle çok fazla kendini gösterebileceğini düşünmediğim için iki renk olarak tasarladım. Evet, tığın üzerini sarıyorum. Hemen iki tane atlıyorum. Üçüncü trabzanın üzerine bir trabzan, dördüncünün üzerine bir trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. Hemen yanındaki trabzana bir trabzan daha, bir trabzan daha. İki tanesi ortada kalacak, iki tanesini üç zincir ya da iki zincir çekerek diğer iki trabzanın belinden geçiş yaparak bu şekilde Alt zemin olarak kullanıyoruz bu iki trabzanı ve üzerine dört tane trabzan yapıyoruz. Tekrar bir iki tane atlıyoruz. Üçüncü trabzanın üzerine bir trabzan, bir tane daha yapalım. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Buraya bir tane daha yaparsam sanırım sığmayacak. Bu şekilde devam edelim arkadaşlarım. Hatta aklınız karışmasın, şu şekilde ikiye katlayayım ben bunu. Başta ne yaptıysak sonda da aynısını yapıyoruz arkadaşlarım. Evet, şimdi burada yapacağım işlem diğer rengime geçiş yapıyorum. Hemen beyaz ipimi aldım. Bir zincir çekerek hafif toparladım ipimi. Bu şekilde örgümün arka yüzünü çevirdim. İki tane burada iki tane sık iğne yapıyoruz. İki trabzanın üzerine iki tane sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlarım. Daha sonra burada trabzanlarımızın üzerine tekrar sık iğne yapıyoruz. Dört trabzanımız vardı. Dört tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi benim burada aşağı geçiş yapmam lazım. Nasıl yaparım? bir, iki, üç zincir çekerek hemen buradaki boşluğa bir sık iğne yaparak geçiş yaptım. Hemen yanındaki trabzanların üzerine tekrar sık iğne yapıyorum. Tekrar burada trabzanlarımın üzerine dört trabzanın üzerine dört tane sık iğnemi yapıyorum. Tekrar üç zincir, hemen burada boşluğun içerisine bir sık iğne yapıyorum. İki trabzanım, kenar trabzanımın üzerine de aynı şekilde iki tane sık iğne yaparak bu sıramı da tamamlamış oldum arkadaşlarım. Bu şekilde. Şimdi burada diğer ipime geçiyorum. Diğer ipimi hemen bu kenardan bir sık iğne yaparak sabitliyorum arkadaşlarım. Burada yapacağımız işlem bir çekmiştik, iki ve üç. üç tane zincirimizi çektik. Hemen yanındaki sık iğnenin üzerine trabzanımızı yaptık. Burası biliyorsunuz kenar trabzanımız arkadaşlarım. Şimdi bu işlemden sonra ne yapabiliriz? Tığımın üzerini sarıyorum arkadaşlarım. Burada bir tane trabzan atlıyorum. Diğer trabzanın üzerine bir, diğer trabzan sık iğnenin üzerine bir trabzan daha yaptım. Bu kenar trabzanımız, bu iki tane trabzanımızı şimdi bir, iki zincir çektim. Bu şekilde belinden geçiş yaparak dört tane trabzan yaparak örneğimizi tamamlamış oluyoruz.
dört trabzanımızı yaptım. Tekrar tığın üzerini sardım. Burada hemen bakın arada iki sık iğnemiz var. Bu ara iki trabzanımızı yapmak için bu şekilde atlıyoruz. Buraya hemen geçiş yaptım. iki tane trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın üzerini sardım. Bir tane trabzan sık iğne atlıyorum. Diğer sık iğnenin üzerine iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir, bu iki trabzanımın bu şekilde belinden geçiş yaparak dört tane iki kere de çektiğim trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar burada tığımın üzerini sardım. Hemen kenar trabzanımın üzerine de bir, iki tane trabzanımı yapmış oldum. Hatta şu son ilmeğimi kapatmayayım. Beyaz ipimi geçiriyorum. Burada bir zincirim vardı. iki, üç. üç tane zincir çekip bu şekilde kapatıyorum. Burası kenarımız daha düzgün olmasını istediğim için bu şekilde yapıyorum ben. Tekrar bir zincir. Hemen trabzanımızın üzerine sık iğne, diğerinin üzerine sık iğne, diğer trabzana geçtim. iki, üç, dört trabzanın üzerine dört tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlarım. Evet. Tekrar buraya geçiş yapmam için bir, iki, üç zincir. Hemen buradaki boşluğuma geçtim. Bir sık iğne yaptım, sabitledim. Hemen iki trabzanımın üzerine iki tane sık iğne daha yaptım. Burada trabzanımı bir, iki, üç, dört. dört trabzanımı da yaptım. Pardon, dört trabzanın üzerine dört tane sık iğne yaptım. üç zincir. Hemen burada yanındaki buradaki boşluğa bir sık iğne yaparak sabitlemiş oldum. Kenar trabzanıma da aynı şekilde iki tane sık iğnemizi yaptık arkadaşlarım. İnanın çok kolay. Hatta şu ipimizi keselim. Şu çirkin görüntü kaldırsın ortadan hemen. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Bu sefer ipimiz burada boşta kaldı. Hemen yeşil ipimize geçelim. Hemen kenardan ipimizi hafif uzatarak, bakın zaten belli bile olmuyor. Hemen bir sık iğne yapalım. Arkadaşlarım örneğimiz iki sırada bir tekrar ediyor. Bakın birinci örneğimiz bu, ikinci örneğimiz bu. Şimdi tekrar iki sırada bir tekrar ettiyse madem ne yapıyoruz? Birinci sıramıza geri dönüş yaptık. Şimdi tekrar bakın bir zincir çektim, iki, üç.
Hemen yanındaki sık iğnenin üzerinden de bir trabzan yaptım. Şu kenar trabzanımı oluşturmuş oldum. Şimdi burada tekrar yapacağım işlem, tığın üzerini sarıyorum arkadaşlarım. Burada bir tane atlıyorum. İkinci sık iğnenin üzerine tekrar iki trabzan yaptım. İki zincir çektim. Bu iki trabzanımın üzerine dört tane belinden geçiş yaparak trabzan yapıyoruz. Zincirimizle beraber beş tane oluyor arkadaşlarım. Evet. Bu şekilde tamamladık. Tekrar tığın üzerini sardım. Bakın burada iki tane trabzanımız, iki sık iğnemiz var. Hemen üzerine geçiş yapıyorum. Bu şekilde iki tane trabzanımı yapıyorum. Hemen bir tane atlıyorum. Diğer sık iğnenin üzerine iki tane daha trabzan yapıyorum. Hemen iki zincir, bu iki trabzanımın belinden geçiş yaparak dört tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Hemen tığımın üzerini sardım. Burada iki tane tra- kenar trabzanımız var. Hemen sık iğnelerin üzerine aynı trabzanların üzerlerine sık iğne yapmıştık biliyorsunuz. Aynı şekilde devam ettiriyoruz. Bu kadar kolay. Evet. İki trabzanımızı yaptık. Hatta son ilmeğimizi çekmeyelim. Bu şekilde beyaz ipimizle biraz evvel yaptığım gibi bir, iki ve üç. üç zincir çektim. Yeşil ilmeğimi yok ettim orada. Tekrar beyaz ipime bu şekilde geçiş yapıyorum. Örneğimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlarım. İnanın çok kolay. Hemen bir zincir, iki tane kenar trabzanlarımıza sık iğnemizi yaptık. Tekrar bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzanın üzerine dört sık iğne. üç zincir. Hemen aynı boşluğun içerisine biraz evvel yaptığım gibi bir sık iğne, iki trabzanımın üzerine iki sık iğne, tekrar bir, iki, üç ve dört. Tekrar sık iğnelerimizi yaptık. üç zincirimizi çektik. Aynı biraz evvel yaptığım gibi örneğimizin dibindeki boşluğa sık iğne. İki trabzanımızın, kenar trabzanımızın üzerine de iki sık iğnemizi yaparak tamamlamış olduk. Bu kadar kolay, bu kadar şirin, güzel bir tasarım oldu arkadaşlarım.
Arka yüzü, ön yüzü, iki tarafı da çok cici, sevimli, güzel bir tasarım oldu arkadaşlarım. Evet. Ben size bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Bakın burada açık yeşil ve koyu yeşille yaptım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Arka yüzü, ön yüzü. İki tarafı da inanılmaz şahane görünüyor arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz daim olsun. Hepinizi seviyorum arkadaşlarım. Bir dahaki videolarda görüşmek, buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.